Çok değerli vekilim, çok kıymetli hazırım. Ben de böyle güzel bir günde, böyle güneşli bir havada, köy ortamında zaman ayırıp Sayın Vekilimizin programına katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Tabii ki hayat dünya fanidir, gelip geçicidir. Onun için makamlar, mevkiler, bunların hepsi de gelip geçicidir. Önemli olan gök kubbeye hoş bir seda bırakabilmektir. Bunu biz liderimizden, Allah ondan razı olsun, onunla beraber Allah'ımıza hamdolsun siyaset yaptığımız Recep Tayyip Erdoğan'ın misyonundan aldık. Sayın Vekilim, çok değerli Hazirun, 2001 yılında Çamlıhemşin AK Parti kuruluşunda, hatta kurulmadan önce Ayder'deki yapılan toplantıdan sonra bir görev alacağımızı biliyorduk. Onun için parti kuruluşunda kurucu ilçe başkanı olarak görev yaptık. Sonra hiç ara vermedik, İl Genel Meclisi üyeliği yaptık. Ondan sonra 10 yıldır da belediye başkanlığı yapıyoruz. Tabii ki bunları bizleri hiçbir yerde mahcup etmediniz. Hiçbir zaman mahcup etmediniz. Bize sonsuz destekler verdiniz. Bu desteği bizden esirgemeyen sizler, değerli yol arkadaşlarım, birçok arkadaşlarım var burada. Hep beraber yürüdük. Zaman zaman sıkıntıya düştük ama arkadaşlarımız hiçbir zaman için desteklerini eksik etmediler. Huzurlarınızda öncelikle onlara teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sizler her seçimde bizleri güvendiniz, bizleri önemsediniz ve bizlere görev verdiniz. Biz de vermiş olduğunuz o görevi Beytülmal'ı hakkıyla kullanarak sizlerin başını eğdirmemek için gayret ettik. İmkanlar çerçevesinde birçok hizmetler yaptık. Birçok yatırımlar yaptık. Her 20 senede yapılan, her metresinde yapılan hizmetlerde emeğimiz var. Biz bu emeklerimizi siz çok değerli köylülerimize, Topluca köyüne, halkımıza, milletimize helal ediyoruz. Tabii ki sizler de bu görevleri yapsınlar diye bize destek verdiniz, emek oldu, kapı kapı gezdiniz bizlere, bunları seçelim, bunlardan bize fayda gelir diye emek koydunuz, katkı koydunuz. Sizler de hakkınızı helal edin. Helal etmenizi istiyoruz. Şimdi aslında bir ilki bile AK Parti, bütün ilkleri AK Parti yapıyor da bir ilki bile biz yapıyoruz. Bir aday adaylığı süreci oluyor ve görev değişimi hasıl oluyor. Biz de bu görev değişikliği yaptıktan sonra ki Cumhurbaşkanımız bir konuşmasında yeni kanlar, arkanızda insanlar yetiştirin, işte onlara tecrübelerinizi aktarın, Ömerleri bulun çıkarın getirin demişti. Ben de bir tane Ömer buldum Ayder'de. Ona dernek başkanlığı görevini verdik.
Ondan sonra ilçe başkanlığı görevi oldu. Devletten tanıdı, devletin işleyişlerini öğrendi, hizmetin nereden geldiğini, hangi kaynaklardan hizmet akabileceklerini gördü, öğrendi. Biz de tecrübelerimizi ona aktararak çok değerli siyasi büyüklerimizden, vekillerimizden, bizleri hiçbir zaman için hizmetin nereden geleceğini gittiğimiz zaman onlar bizi hiç boş çevirmediler. Ömer bunları çok iyi biliyor. Bizden daha çok bu hizmet akışını sağlayacağına ben eminim. Onun için Yusuf kardeşimizle hakikaten biz bir ekibiz ya. Şimdiden sonra da bir ekip olarak devam edeceğiz. Onun için desteklerinizi, oluşan yeni şeylere fazla kulak asmamanızı tavsiye ediyorum. Bekliyorum, ümit ediyorum. Bu vesileyle söz bize düştü. Hakkınızı helal edin, ben helal ediyorum. Allah'a emanet ediyorum.